Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi nedir diye soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız hadi gidip videomuza geçelim. Hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi.
5 senelik ilişki bir mesajla bitti.
Nasıl?
Doğum gününde mesaj attı. Ben evlendim. Eşim yanımda uyuyor. <laughs> Bir daha beni arama.
Bu harbiden çok ağır bir şey oldu yani.
Çok yani çok ağır. Bir de 5 senelik ilişki. Bu kadar kolay.
Buna diyecek cevap bulamıyorum şu anda.
Orospu çocuğu.
Hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi.
Benim bir tane arkadaş vardı. Erkek arkadaşının ağzı kokuyor diye ayrılmıştı. Bayağı.
<laughs> Kız haksız da sayılmaz ama.
Yani ben olsam ben de düşünürdüm yani.
Düşünsene öpüşeceksin.
Yani bir ağzı kokuyorsa sorsun yani. Doğru, doğru.
Mantıklı.
Doğru.
Bence saçma değil. Bence mantıklı. Arkadaşlar merhaba. Oğlum beni dövecekler gibi geldiler. Şu an korktum ben. Vaz mı geçsek?
Çok komik. Dingil seni.
<laughs> YouTube için röportaj yapıyoruz. Hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi.
Vallahi aile problemlerinden dolayı ayrılmak istiyorum diyen oldu. İşte başkaları arkamızdan dedikodu yapıyormuş, ondan dolayı ayrılalım diyen oldu.
Bu ikincisi bayağı saçmaymış kanka.
Abi benim bir sevgilim oldu ve benim abim olarak gördüğüm bir de öz kuzenim var.
Evet.
Bir arada paslaşma, ya aynen bir paslaşma oldu abi.
Ha, üçü mü paslaşma?
Daha sonra kuzende takılı kaldı. Bu bunu sikti, yaşta 18'den küçük. Şu an içeride.
At yalanını sikimin ananı.
Vay anasını. <laughs> Çok saçma ama çok acayip bir şey olmuş.
Öyle bir ayrılma şeyi oldu. Abi biraz değişik oldu. Suç bende patlamadı, ben ona mutluyum.
Kurtarmışsın.
Götü kurtardık çok şükür. Götüm götüm kurtardık. Biz de gidiyorduk araya.
Hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi.
Ailemle sıkıntılıyım.
Ne?
<chuckles> Ailemle sıkıntılıyım.
Bu mudur diyorsun?
Evet.
Dur, hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi.
Arkadaşlarını, etrafını, aileni, herkesi bırakıp en fazla hayat noktanı ben yaptım dedi.
Tamam, bunun için mutlu olması gerekmiyor mu?
İşte yanlış kişiymiş demek ki.
Değmezmiş diyorsun. Aga be, buna üzülür ama. Adam buna üzülür.
Üzüldük ama geçti.
Tamamdır, geçmiş olsun.
Alıştık.
Ağla kalbim ağla, sen ağla
Hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi?
Kız dedi annem istemiyor.
Niye? Annenle mi sevgiliymişsin ama ne alaka?
Bilmiyorum abi, annesi izin vermiyormuş. Sonra gitti benden 2 gün sonra başkasıyla oldu.
Seni kandırmış kankam.
Olmuş olabilir Ama ben de onu aldatıyordum.
Geçmiş olsun. Oğlum Gözler doldu. Ne oldu ama ağlayacağım mı?
Ben de onu aldatıyordum abi ama o zaman.
Ama şu an çok duygusalsın.
Olabilir abi.
Lan hem seviyordun hem aldatıyordun mu?
Aynen öyle. Yo, sevmiyordum ya. Ben takılmalık abi.
Senin gözler niye doldu kanka?
Abi. <laughs> Duygulandım. Yok abi, şaka yapıyorum ya.
Ya ne bileyim, dua ağlayacak gibi konuştum ya.
Yok.
Tamam, kendinize iyi bakın. Aile.
Hop ninnayı, ninnayı, gel oynayı.
Ayrılığın mantıklı bir sebebi yok.
Nasıl yani? Her ayrılık saçma mıdır?
Evet.
Bazıları güzeldir bence. Nereden biliyorsun?
Seven ayrılmaz.
Ya sevmiyorsa artık?
Sevmiyorsa niye baştan sevgili oldun?
Ama şimdi bak, bu çok farklı bir şey. Mesela sen de biz diyelim evlendik. 40 yıl evli kaldık. 41. yıl duygularım benim değişebilir. Ben şimdi 41.
O da senin sorunun ama yani.
41. Ama tamam, insanların duygu ve düşünceleri her zaman değişir.
Değişecekse evlenmesin o zaman.
Peki sen de böyle olursan?
Yok, bende böyle bir şey olmaz. Ben seviyorsam sonsuza kadar.
O kadar diyor.
Evet.
İnşallah Allah gönlüne göre birini verir.
Amin.
Amin. Amin.
Hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi?
Abi benim eski sevgilim benim ailemde babam çok dominant olduğu için o yüzden ayrılmıştı benden. Ben de dominant olabileceğimi düşündüğü için.
Ne alaka, seni tanımıyor mu?
Tanıyor. 2 yıldır sevgilimdi ama ayrıldı yani sebep.
Demedi mi? Benle mi evleneceksin?
<laughs> Aynen öyle abi, çok saçmaydı ya.
Bence de çok saçmaymış kanka. Lan hayır valla.
Hayatınızda hiç mıkıdık yediniz mi?
Seni yedim bebeğim. Ye beni.
Mukuf.
Ye beni bebeğim. Oğlum bir dur ama. Hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi. Bak
Tam adamı tam üstüne geldin. Tam onu konuşuyorduk.
duyduğunuz yani. Tamam alalım.
Ayrılık mı boşanma mı? <laughs> Yani şöyle yapamıyorum. Ben bunu yürütemiyorum. Çok saçma.
Hiçbir sebep yok.
Hiçbir sebep yok. Evet. Bence. Bu sorumluluk bana çok fazla.
Ola.
Neden evlendin o zaman? Ya da neden sevgilisin o zaman? Gibi bir şey de daha fazla <laughs> çekemeyelim.
Tamamdır senin.
Egzozum düştü.
Ne alaka?
<laughs> Bilmiyorum, çok saçma gelmişti ama öyle bir cevaptı, evet.
Egzozum düştü, morallerim bozuldu. Ben gidiyorum oynamıyorum ha.
Egzozum düştü, gelemiyorum, bu ilişki yürümeyecek, bitsin. <laughs> Çok saçma değil mi? Bence bak gerçekten <laughs> evet.
Gerçekten de çok saçma. Hayatınızda duyduğunuz en saçma ayrılık sebebi. Bak hani kendi üzerinize duyduğunuz da olabilir.
Ben sıkıldım. Ben sıkıldım.
Nasıl? Bu kadar.
Evet, ben sıkıldım. Ya da benim anksiyetem var. Benim anksiyetem var deyip ayrılan var.
Vardır abi. Ben sıkıldım iyiymiş. Oyun mu lan bu bitiyor?
Yani evet.
İyiymiş. Senin var mı kanka?
Benim yok ya.
Doğum günü kızından. Bak hepimiz tamam bir yaklaşın bana.
Bizim hepimizin ciddi ilişkileri var dayı,
Tamam sen de gel, sen doğum günü kızına. Hep beraber.
Onların bir şeyi yoktur sanırım.
Onlar sevgili.
Onlar zaten sevgililer şu an.
Kanka farklı bir şey yapacağım. Kızın doğum günü ya, doğum günü happy birthday to you yapacağız hep beraber, tamam mı?
Hadi, bekliyorum.
Hadi. Hadi. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. İyi ki doğdun. Hayatında duyduğun en saçma ayrılık sebebi.
Anlaşamıyoruz abi.
Ne anlaşamıyorsunuz bu?
Ne bileyim, anlaşamıyorsak niye 2 yıldır sevgiliydik?
Yani mantıklı. <laughs> Sizin? Bir de bak kendi üzerinize düşünmeyin.
Ya da şey mesela bak, Bir önceki flörtüm anksiyetem var dedi ama anksiyetem varsa niye ilişkiye çıkıyorsun?
Arkadaşlarınız hani. Demin de söylemedim mi sen?
Ya eşit söyle, tamam. Şu an bir öncekinden bahsettiğim için dedim o yüzden.
Kanala abone
Kanala Abone
olun.
Olun.
Tamam.
Teşekkür ederim. Hayatında duyduğun en saçma ayrılık sebebi.
En yakın arkadaşımın bir tane manitası.
Burnunu bir bırak.
<laughs> Abi dur. En yakın arkadaşımın bir manitası vardı.
Evet.
İşte çocuk dedi ki ben dedi çok amcıyım. <laughs> Çok fazla dedi. Kız arkadaşım var, aynı seninle beraber bir sürü kızla konuşuyorum, seni üzmek istemiyorum dedi. Benden umutlanma dedi, ayrıldı kızdan.
Ya en azından delikanlı adammış diyeceğim de böyle bir adama denmez.
Yok abi, ne adamı ya. Of.
Dürüstmüş falan. <laughs> Doğru doğru söylüyorsun.
İşte öyle.
Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.